Hayatınızda sizi hep olduğunuz gibi kabul edecek biri olsun ister misiniz?
E tabii ki de isterim ya. Kim istemez? Karşılıksız sevilmek. Bunlar güzel şeyler, isterdim.
Açıkçası çok isterdim çünkü hayatıma ekstra bir enerji gelecek.
Düşünüyorum da isterdim. Güzel olabilirdi.
Eve döndüğünüzde sizi aylardır görmemiş gibi sevinen biri olsun ister misiniz?
Beni her zaman mutlu edecek, enerjisi iyi olan biriyle karşılaşmak, bir şey olmasını çok isterdim. Evet, doğru.
Ah, keşke, çok isterim.
Yani herkes ister de işte herkese kısmet olmuyor.
Çok isterim, keşke olsa.
Hayatınıza sürekli neşe katan bir dostunuz var mı?
Şu anda yok ama olmasını çok gönülden isterdim.
Çok dostum var ama öyle bir dostu kim istemez ki?
İsterdim ya. Sürekli neşe katan biri olsun isterdim.
Sizin var mı?
Koşulsuz sevgi, neşe, eğlence mi arıyorsun? Aslında o dostlar hemen yanı başımızda. Gelin siz de bir dost sahiplenin ve gerçek dostluk nasıl olurmuş herkese gösterin. Koşulsuz sevgi ve gerçek dostluk için durma, sen de adım at, aradığın o dostu sahiplen.